من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Pür nur eyle ya Rabbi. Hazreti Kur'an hürmetine sıkıntılarımızı def-u raf eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Hazreti Kur'an sayesinde bizlere hayır kapılarını fetheyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şerleri def eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hatmi Şerif hürmetine içinde bulunduğumuz süreç içerisinde salgın hastalıklardan, yangınlardan, sel felaketlerinden, afat-ı semaviyeden, afat-ı araziyeden, düşmanların salgınından, saldırısından, tuzaklarından hıfz-ı muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.